Evet Ege. Aferin sana. Gel hadi. Çarptın oraya. Tamam hadi koş bakalım bir daha. Evet. Süper. Azmin güzel. Nereden kayacaksın? Buradan kayacaksın. Neredesin? Yine mi çarptın ya? Nereye? Oraya çıkamayız. Buradan koş. Evet, evet, evet. Koş, koş.
Evet. Gel buradan kay bu sefer de.
Ay babam. <laughs> Yine mi?
Gel buradan kay. Gel buradan. Buradan.
<laughs> Hadi bir daha kay.
Koş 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 koş. Hızlı hızlı bırak onları, evet. Hadi koş bakalım. Koş koş koş. Evet. Bakalım Ege neredeymiş? Buradaymış.
Hadi gel kay. Hop. Bir daha.
Buradan da kayar mısın Ege? Buradan. Hadi gel bakalım.
Heh. Nereye? Dikkat et. Hadi ben de geldim peşinden. Hadi.
Hop. Ege geliyorum Ege. Evet. Hadi koş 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 koş, ben kayacağım. Hadi çık. Evet. Evet hadi. Geldim. <laughs>
<laughs> Dikkat et. Hı. Hangisini? Tamam, koş bakalım. Egeciğim, hadi bir bay bay yap. Aferin sana. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bizi takip etmeye devam edin. Tekrar bay bay yap. Hop.